Kıymetli kardeşlerim, işte bu Ebu Zer diyor ki Evsani halili bi erbi'i kelimatin hunne ileyye ahabbu mined dünya ve ma fiha. Halilim, dostum bana dört tane kelime vasiyet etti. Bunlar benim için dünya ve içindeki her şeyden daha sevimlidir diyor Ebu Zerr-il Gıfari. Efendimiz'e sultanım diyor, efendim diyor, gözümün nuru diyor. Efendiler efendisine böyle sevgileri vardı, böyle aşıktılar. Çünkü o onların yanındayken sanki bir melek gibi yaşıyorlardı. Bir zatın, büyük bir allamenin dediği gibi Bediüzzaman Said Nursi, onlar efendiler efendisi yanlarındayken insani melekelerini tamamen unutmuşlar. Sanki melek gibi yaşıyorlardı. Çünkü her noktadan, her zaviyeden, nereden bakarsanız bakın önlerinde örnek bir şahsiyet vardı. Ne dünyaya bir zerre kadar meyli vardı, ne makama, ne mansıba, ne paraya, ne pula, ne altına, ne gümüşe, bağışlayın ne şehvete, dünyalık hiçbir şeye zerre kadar meyli olmayan bir rehberi kül aleyhi ekmelü tahaya, her meselede örnek bir aleyhi afdalus salatu vesselam, afdalus salatu ve teslim, salat ve selamların, tahiyyelerin en güzeli onun üzerine olsun. Hazreti Muhammed Mustafa önlerinde bir rehberi küldü. İşte o diyor ki, Halil'im bana dört tane kelime öğretti. Dünya ve içindeki her şeyden daha sevimliydi onlar. Neydi o kelimeler? Ya Eba Zerrin ceddidis sefinete fe innel bahra amik. Ey Ebu Zer, gemini yenile, çünkü deniz çok derin. Eğer bu beden bir gemi ise can imanıdır. Ey Ebu Zer, bu, bu beden gemisinin canı olan imanını kelime-i tevhid ile, Allah'a bağlılıkla, zikrullah ile, Allah'ı tesbih ile, Allah'ı zikir ile her gün yenile. Çünkü dünya denilen bu denizin dalgaları senden önce milyonları, milyarları aldığı gibi bir gün seni ve senin gibileri de alacaktır. Hani Efendimiz ceddidu imanekum deyince keyfe nuceddidu imanena ya Resulallah. İmanınızı yenileyin. Peki imanımızı nasıl yenileyelim ya Resulallah? Ekthiru min kavli la ilahe illallah. La ilahe illallah'ı çok söylemekle ve onun emrettiği şekilde yaşamakla imanınızı yenileyin buyurmuş Efendimiz sahabe efendilerimize. Ey Ebu Zer, Gemini yenile çünkü deniz çok derin. Ve huziz zâde kâmilen fe innes sefera tavil. Ve ey Ebu Zer, sana bu seferde, hani sefer nereden başlıyor? Ervah-ı alemden, ruhlar aleminden başlamış. Ruhlar aleminden sabavete, gençliğe, ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan ölüme, kabre, kabirden mahşere, mahşerden sırata, cennete ya da cehenneme gidecek uzun bir sefer. İşte bu seferde azığını tam al. Sana la, lazım olan şeyleri, yükte hafif pahada ağır olan neyse, takva gibi, ihsan gibi, iman gibi, zühd gibi şeyleri yanına al. Çünkü bu seferde lazım olan şeyler senin için bunlardır. Hani bugün maddi olarak İstanbul'un fethinden daha önemli, bin kere daha önemli, manevi olarak da kutupluk ve gavslıktan çok daha önemli bir meselemiz var bizim. Nedir o? Hazreti Allah'ımızın insanlara en güzel şekilde tanıtılması ve temsil edilmesi. Eğer biz bu noktada imanı ve İslam'ı en güzel şekilde yaşarsak, inanın Avrupa'da ve Amerika'da ve diğer yerlerde insanlar fevcen fevca, gruplar halinde belki milyonlar olarak İslam'a dehalet edecekler, tabi olacaklar. Bunun sorumluluğu sırtlarımızda duruyor değerli kardeşlerim. Ve huziz zâde kâmilen fe innes sefera tavil. Ey Ebu Zer, zadını, zahireni tam al. Çünkü yolculuk çok uzun. Ve haffifil himle fe innel akabete keud. Ey Ebu Zer, bu yolculukta hani biraz önce saydık, ruhlar aleminden başlayacak, ana rahminden çocukluğa, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ölüme gidecek bu yolculukta. Sana lazım olmayan hiçbir şeyi alma, yanında tutma. Hani İbn Kesir'de ilk defa okuduğumda takvayı anlatırken La yekunul abdu minel muttakin hatta yed'a ma la be'se bihi hadiran mimma bihi be's yazıyordu. Kişi muttakilerden sayılamaz ve olamaz. Ta ki şüpheli olmayan bir takım şeyleri, acaba bunlar vasıtasıyla ben de haramlara gidebilir miyim endişesiyle o şüpheli şeyleri de terk etmedikçe muttaki kulların içerisine giremez, takvalılardan kabul edilemez yazıyordu orada. İşte sen sana lazım olmayan, bu yolculukta lazım olmayan şeyleri at ki çünkü yokuş çok çetin, sarp.
Diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ahlisil amele fe innen nâkide basir. Ve ey Ebu Zer, ne yaparsan yap, hangi fiili yaparsan yap, o fiilinde ihlaslı ol, Allah için yap. Çünkü sarraf çok iyi görüyor. Bu meseleler, bu yaptığın fiilleri teraziye gören zatın terazisi çok hassas. Ve o her bir meseleyi görüyor. Hani o sahabe Efendimiz Ebu Akil olabilir veya bir başkası olabilir. Diyor ki ihlas öyle bir meseledir ki melek bilsin ki yazsın, şeytan bilsin ki bozsun. Hiçbiri bilemez. Bunu sadece bile, bilebilecek bir tek zat vardır. Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu.